Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde şehir içi yolcu taşımacılığı yapılan minibüste yirmi iki göçmen yakalandı. Göçmen sevkiyatı yapan iki kişi tutuklandı. Şehir içi yolcu taşıyan minibüste Tekirdağ güzergahı üzerinden göçmen sevkiyatı yapılacağı bilgisi Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerini harekete geçirdi.
Otur, otur.
Ekiplerce yapılan çalışmalarda bahse konu araç Süleymanpaşa TOKİ uygulama noktasında durduruldu. Araç içerisinde yapılan aramada on dört Bangladeş, sekiz Nepal uyruklu olmak üzere toplam yirmi iki yabancı uyruklu şahıs tespit edildi. Şahısları yasa dışı yollardan yurt dışına kaçırmaya çalışan S E ve S Ç yakalanarak gözaltına alındı.
Otur.
Şüphelilerin üzerinden çıkan on bin iki yüz T L paraya el konuldu. Daha sonra Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgulamaların ardından adli mercilere sevk edilen iki şüpheli tutuklanarak cezaevine teslim edildi. yirmi iki yabancı uyruklu şahıs ise Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgulamaların ardından sınır dışı edilmek üzere Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Otur.